Bu kıyafetlerle çok güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim anne. Anne, bugün ben ve Bihaan için çok zahmete girdin. Bunun için teşekkür ederim.
Şimdi bir şey yapma sırası sende. Unutma, benim bir şartım vardı.
Evet anne, ha ha hatırlıyorum. Bihaan partiye katılabilir, ben katılamam.
Evet ve partide de çalışman gerekecek.
Tamam anne, olur. Ama anne, bir, bir, bir şey söylemek istiyorum. Bihaan da burada partide olacak ya, beni çalışırken görürse?
Sen orasını merak etme. Bihaan seni görmeyecek.
Nasıl yani?
Cevabı bu kutuda. Aç bakalım. Kutunun içindekileri de çıkar.
Anne, bu, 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 bu da ne böyle?
Bugünkü partide giyeceğin kostüm. Bugünkü partiye sen bu kostümle katılacaksın.
Bu şekilde giyinince ne yapman gerektiğini biliyorsun, öyle değil mi? Bilmiyorsan ben sana anlatayım. Bugün senin bu eve gelen tüm misafirlerle ilgilenmen gerekiyor Thapki. Bu kostümü giyecek ve bütün evde dolaşarak herkesle ilgileneceksin.
Hem böyle giyindiğin zaman Bihaan da seni tanıyamaz. Böylece sorun da çözülmüş olur, değil mi? Şimdi git ve bu kıyafetleri giy.
Tamam, tamam anne, gi- gi- giyeceğim, merak etme.
Bir saniye Thapki. Konuşmamız daha bitmedi. Bunları giyecek ve bütün misafirlerle ilgileneceksin ama aynı zamanda özel bir şey yapman gerekecek.
N- n- ne yapmam gerekiyor?
Bugün gerçekten özel bir gün. Bugün aşkın günü, mutluluğun günü, sevgililer günü. Yani senin de bugün için özel bir görevin olacak.
Bugünkü partide senin yanına gelip elini tutan ilk kişi kim olursa onu yanağından öpeceksin. Ne oldu? Söyle. Onu öpecek misin?
Sen baba bana ne, ne, ne dediğinin farkında mısın? Böyle bir şey yapmayı bırak, bu, bu, bunu yapmayı aklımdan bile geçiremem ben.
Öyleyse şimdi geçir. Zaten bu kostümü giydikten sonra kimse seni tanıyamaz, Bihaan bile. Baştan aşağı örtünmüş olacaksın, gizli kalacaksın.
Ama kendimden saklanamam değil mi Şada? Eğer böyle bir şey yaparsam ki, ki, kendimle yüzleşemem ben. Bu, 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 bu çok yanlış bir şey. Ailem beni böyle şeylerin yanlış olduğunu bilecek kadar eğitti. Anne, anne bu, bu, bu bundan başka ne isterseniz yaparım. Yapacağım işin ne kadar zor ya da ağır olacağı önemli değil. Ama anne ben bu, bu bunu asla yapamam.
Ama şartım buydu Thapki. Sana söyleneni yapman gerekiyor, değil mi?
Eğer sana verilen görevi yapamazsan Pandey malikanesinden gitmen gerekecek.
Ama Şada ben bunu...
Yeter. Demek babanın sana öğrettiklerini hatırlıyorsun ha? Bu çok güzel. Şimdi bugünkü parti bittikten sonra bütün eşyalarını topla ve doğruca babanın evine geri dön ve bir daha Pandey ailesine ve bu eve geri dönüp bakma bile, tamam mı? Bu ailedeki kimseye bakmaya zahmet bile etme Thapki. Yürü. Git. O da neydi?
Gördün mü anne? Senin başarısızlık planını harika bir şekilde yerine getirdim.
Evet Şada, ama senin verdiğin görev, bırak Thapki'yi, terbiyeli bir kızın yapabileceği bir şey bile değildi.
Ben de bu yüzden onu yapmasını söyledim ya.
Ha, evet ama...
Dinle anne. Sonuçta senin verdiğin kostümü giymeye hazırdı. Almış gidiyordu değil mi? Ben de senin çaban boşa gitmesin istedim. Bu yüzden bunu yapmasını söyledim. O anda aklıma ne geldiyse onu söyledim. Bundan daha iyi bir şey bulamadım açıkçası. Şimdi göreceksin. Birkaç saat sonra Thapki bu evden ayrılacak. Ve Dhruv'la hayatımızdan da çıkmış olacak.
Böylece bu parti biterken Thapki'nin hayatının bu bölümü sona erecek.
Bu sefer de her şeyi Thapki yaptı. Ona yardım edelim dedim ama dinlemedi. Haline bak. Hala bir şeyler düşünüyor. Hadi keyfinize bakın, ben birazdan gelirim.
Aa, anne, bir dakika.
Hemen dönerim. Ne oldu? Kızım söylesene, ne oldu?
Thapki'nin yüzünü gördün mü anne? Demek ki bu kez istediğimizi alacağız. Thapki sonunda gerçekten evimizi terk edecek.
Senin ona söylediğin şeyi yaptıktan sonra burada kalamaz. Bu mümkün değil.
Çok mutluyum. Çok mutluyum anne. Bu Sevgililer Günü partisini Dhruv için düzenledim ama şimdi bu partinin bitmesini bekliyorum ki şu Thapki'yi Pandey malikanesinden dışarı atabilelim.
Hey Bayan Vasundhara.
Merhaba.
Merhaba. İtiraf etmeliyim Bayan Vasundhara. Sevgililer Günü için düzenlediğiniz bu parti çok güzel olmuş.
Evet, Chutki söyledi. Görünüşe göre bunları Thapki yapmış.
Aynen öyle teyze. Her şeyi Thapki yaptı. Ben bugün ona hiç yardım etmedim.
Thapki gelininiz çok akıllı ve çok yetenekli.
Evet, tören için gerekli malzemeleri unutan Şada'ya hiç benzemiyor.
Thapki, benimle gel, konuşmamız gerek.
Aa, lütfen gelin. Gelin ve bir şeyler yiyin hadi.
Şada demek. Aptal kadın.
Ne oldu? Neler oluyor?
Bir, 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 bir şey yok bir an.
Neden bu kadar mutsuz görünüyorsun? Herkes seni övüyor. Biraz gülümse. Boş ver. Sen ne istersen onu yap. Şu andan itibaren sana bakmayacağım. Oldu mu?
Al. Bahşişin. Benden. Sende kalsın. Bu partinin dekorasyonu ve düzenlemeleri için hizmetçimiz bir bahşişi hak ediyor.
Al al, lütfen utanma, hadi. Zaten bu evde alacağın son bahşiş olacak. Çünkü kimseyi öpmeyeceksin, değil mi? Bu evde kalan son saatlerinin keyfini çıkarmaya bak. Ve sonra hoşça kal. Hoşça kal. Sonsuza dek hoşça kal. Eşyaların hepsini topladın mı? Aa, toplanmak için çok zamana ihtiyacın da yok. Çünkü bu evden alacak hiçbir şeyin yok. Aşağılanmalar ve hakaretler dışında.
Bugün hep birlikte Sevgililer Günü'nü kutlamak ve hep birlikte özel bir akşam geçirmek için toplandık. Bunu özel bir akşama, romantik ve unutulmaz bir akşama çevirmek için buradaki çiftlerimizle özel bir oyun oynayacağız. Ve en özel ve harika olan çiftimize Sevgililer Günü çifti unvanı kazandıracağız. Evet. Tamam tamam. Şimdi bugün oynayacağımız oyuna kağıt dansı deniyor. Evet. Bütün çiftler bir parça kağıt üzerinde dans edecekler. Sonra bu kağıtlar katlanıp küçültülecek. Sonuna kadar dans etmeyi başarabilen üç çift son tura girmeye hak kazanacak.
Ama Kiran, yani bu oyundan sonra başka bir oyun daha mı var?
Evet tabii var ve çok güzel bir oyun var. Ama bu son tur olacak, tamam mı?
Ama Kiran, ne yapmamız gerekiyor?
Güzel soru canım. Bu son turda da bir test yapacağız. Özellikle kocalara. Kocaların bildikleri kadarıyla eşlerinin en değerli şeyini getirmeleri gerekecek ve en değerli şeyi getirebilen kişi en yüksek puanı alacak. Ama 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 bu iki oyunun puanlama sistemleri çok farklı olduğundan hepsi bittikten sonra hepsini toplayarak Sevgililer Günü çiftine karar vereceğiz.
Önce şunu söyle, yarışmanın hakemi kim olacak?
Hadi ama bunu bana sormana gerek var mı? Tabii ki bu ailenin en saygı duyulan ve en büyüğü olan babaannemiz olacak.
Oo, harika!
Aa, çok güzel.
Tamam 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 öyleyse hemen karar verin. Hangi çiftler katılacak? Çünkü yalnızca on dakikanız var. Ondan sonra yarışma başlayacak. Hadi bakalım. Evet.
<laughs>
Dhruv, ne bekliyorsun? Hadi yarışma başlamak üzere.
Şada, ben hiç beğenmedim. O yüzden katılmamalıyız diye düşünüyorum.
Dhruv, sen beğenmediysen ne olmuş yani? Şada beğendi ya.
Anne.
Ve bugün onun mutluluğundan daha önemli hiçbir şey yok, öyle değil mi? Dans etmelisin. Hadi hadi hadi.
Bayan Vasundhara, herkesi dans etmeye teşvik ediyorsunuz.
Hı.
Siz neden uzaktasınız?
Ben ne yapayım?
Yani bizim de bugünü unutulmaz kılmamız gerek. Hadi yarışmaya biz de katılalım.
Ben mi? Yani ama saçmalama, çocuk oyunları bunlar, böyle söyleme.
Bir şey söylemiyorum. Yapacağım, kazanacağım. Hadi gidelim.
Aa, dur, dur, ne yapıyorsun?
Hadi, hadi.
Hayır, ama hayır.
Hadi.
Kiran, diğerlerinin arasında bir çift daha var. Yaz. Annenle baban hadi.
Evet.
Evet.
Oo, harika.
Evet amca, hadi.
<laughs>
Bütün çiftler yerlerine geçtiğine göre ben de saygıdeğer hakemimizden yarışmayı başlatmak için izin istiyorum lütfen.
Bir saniye Kiran. Biraz bekle. Katılmak isteyen bir çift daha var.
Ama...
Hey, hey.
Hadi gelin. Kiran, Bihaan ve Thapki de bu yarışmaya katılacaklar.
Bir, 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 bir saniye lütfen. Ben bu, bu, bunu ya, ya, yapamam, yapamayacağım.
Ama neden?
Bunu, bunu yapamayız. Bunu yapamayız yenge.
Ama Bihaan hadi ama yalnızca dans edeceksin. Savaş çıkarmana gerek yok. Burada sessizce dur ve yarışmaya katıl.
Yenge.
Beni delirtme.
Yenge, savaş çıkarabilirim ama dans olayı...
Hadi öyleyse yarışmamız başlasın. Hadi öyleyse yarışmamız başlasın.
Müzik lütfen.
Hanımefendi, ne oldu?
Bir, bir, bir şey yok.
Neyse, zaten kağıdın üzerindesin. Biraz kıpırda. Dans et hadi. Bu kağıt üzerinde dans etme işini kim icat etti? O kişiyi bulursam onu... Bana neden öyle bakıyorsun? Haklıyım. Küçücük kağıdın üzerinde kim dans edebilir? Bir çift edemez.
Hadi ama Bihaan, bu işin eğlencesi burada. Hem bu kağıt parçası birazdan daha da küçülecek.
Kaybettim.
Şansınız yokmuş anne baba. İlk elenen çift siz oldunuz.
Ama onlar çocuklarla birlikte oynadılar. Çocukları cesaretlendirmek için. İşte bu yüzden ben onlara yüz puan vereceğim.
Hey!
Evet.
<laughs> Şimdi bütün çiftlerimiz kağıtlarını katlasınlar lütfen. Tamam, müzik lütfen.
Aa!
Dikkat et.
Aa! Ne yaptın sen?
Dikkat et.
Beni düşürüyordun. Çekil.
Dhruv, çok güzel dans ediyorsun. Neden istemiyordun?
Şey ben... Ben sa- sadece genel olarak. Ya açıkçası ben bu tarz şeylerden pek hoşlanmıyorum.
Ama benden hoşlanıyorsun değil mi? Her neyse, söylesene nasıl olmuşum?
Aa, güzel.
Sadece güzel mi? Yoksa herkesten güzel mi? A, tamam öyleyse herkese bak da söyle.
Şada,
Etrafına bak.
sen en güzelleri sensin.
Teşekkür ederim.